Herkese merhabalar. Bugün 13 Ağustos sabah 10. Sabah sakinliği, dinginliği, belki de günün en güzel saatleri denize girmek için. Ya akşam ya da sabah. Biz de burada Sakal Beach yakınına doğru bir yerde arabamızı park ettik, plaja indik. Nora de şimdiden girdi denize. Oui?
Hein?
Qu'est-ce que tu as dit?
Je sais pas,
Ah, ben, c'est le matin. Şimdi bir kontrol ettim. 22 Eylül 1939'da 7.1 şiddetinde bir deprem olmuş burada. İşte onun sonucu ya su karaya çekiliyor, karaya doğru geliyor ya da bu yollar o yana doğru kayıyor diyeyim. Onun bilgisini bulamadım açıkçası. Tarih 1939. Esla. Nora adamların peşinden gidiyor. Kayıkla açılacak herhalde. Tam şu an kayığı kullanan abilerin olduğu yerde o yol var. Bakayım nasıl geçecekler oradan. Orada çok dikkatli bak şu an tam bakın. Tam kayalıkların üzerindeler şu an ya da o yolun üzerinde. Çok dikkatli bir şekilde geçmeleri lazım. Onu merak ettim bir nasıl geçiyorlar diye. Öyle. Bir bakalım. Ya da o tarafa geçecekler mi? Geçmeyecekler mi? Bu da böyle doğal bir liman vari bir şey oluyor. Yani dalga kıran vari bir durum oluyor bu yol. Doğal. Yani doğal değil ama doğallığa dönüşmüş yıllar içerisinde 1939'dan beri. Geçemediler herhalde. Farklı bir yer mi bulacaklar yoksa sadece bu tarafta mı geziyorlar? O taraftan geçemediler. Bakalım bu yandan geçecekler mi? Bazı yerler çukur olabilir yol. Evet, oradan geçiyorlar şu an. Herhalde orası biraz daha çukur. Yoksa yani kayığın tabanı dokunur yani şeye, yola. Evet, geçtiler şu anda. Zaten birkaç metre uzunluğunda bu yol. Evet, geçtiler şu an.
Yarın sevgili Jasvan Kazakistan'dan geliyor. İstanbul'a iniyor. Aynı gün mü buraya gelir yoksa otobüsle ertesi gün mü artık ona bakacağız. Heyecan doruk. Sakal Beach'in oraya geldik. Yürüyoruz biraz. Ağaçların gölgesi vuruyor plaja. Sabahları o zaman burada denize girmek için ideal olabilir. Gölgede dinlenmek adına. Çünkü burada kimse yok. Şurası Aqua Park. İskeleye doğru böyle. Ve buraları sakin. Biraz daha yürüyelim bakalım. Gün batımı restorana doğru. İskeleye geldik. Paris Beach.
C'est pas mal aussi là.
Ha.
Pour boire une bière.
Ouais. Aynen. Şurada hamak dahi var. İskele altında hamak keyfi. Yürü Nora. Savau gün batımı Beach. Alaba. Plajlarımız maalesef çok temiz değil. Peçeteler, sigara izmaritleri, gördüğünüz gibi plastik şişeler, plastik bardaklar.
Il y en a.
Yani bu tip şeyler var maalesef. Bunların düzenli temizlenmesi gerekiyor.
Attends!
Tırmıklarla, traktörlerle.
Laura, c'est pas
Bakın zamanındaki o yola doğru giden iskeleler mi diyeyim artık, neyse bunların adı. Deprem sonrası oluşan şeyler. Bildiğiniz beton bloklar yani. Aslında bunlar beton değil. Bunlar direkt taş. Belki çok daha eskidir bunlar. Böyle gidiyor. O yollara doğru. O yolu da görüyorsunuz şuradan.
Bakın. Hemen şu karşısı gün batımı restoran. Ondan sonra böyle buralarda genelde kamping yapıyorlar. Çadırlar var burada böyle. İnsanlar bu tarafı tercih ediyorlar çadır için. Lionel'in ayak izleri.
On te laisse, t'en laisse, mais tu écoutes. Sinon tu es attaché, tu restes à la maison.
<laughs> Gün batımına kadar gitmedik. Şimdi geri doğru dönüyoruz tekrardan. Dikili tarafına doğru, güneye doğru. Bu kadar yürüyüş yeter. Nora da zaten bir sürü kere girdi denize. Sabah sakinliği güzelmiş. Niye gelmediysek bu saatlerde hiç zamanında? Hem deniz daha berrak, daha temiz. Bunun dışında bir iskele görmedim ben Dikili'de. Yani bu tarafta. Şu uzun plajların olduğu yerde. Bayağı da güzelmiş, uzun. Burası neydi?
C'est sympa aussi.
Paris İskele Beach. Ha?
C'est sympa aussi.
J'ai pas compris.
C'est sympa aussi.
Oui, ça c'est, comme on dit, Aquapark.
Tu fais même manger en haut.
Tu vois, Paris İskele. Bir çeşit deniz kabuklusu. İspanya'da, Valencia'da bunlardan yemiştik. Bir çeşit midye. Bu kadar yürüyüşten sonra karnımız acıktı. Sakal Beach'e geldik buraya. Maalesef aşçıları yoktu. Bir ayvalık tostu yiyelim dedik ama yiyemiyoruz. Onu bekliyoruz şimdi. Belki aşçı gelirse karnımızı doyuracağız. Şimdilik çay içiyoruz. İki geldi mi? Tamam, teşekkürler, harika.
Il est venu.
C'est eux qui vont faire.
Ah.
Ah, c'est bien. Aşçı gelmedi ama çalışanlar yapacaklar sağ olsunlar. Güzel bir yer. Akşamları canlı müzik oluyormuş burada. Bir akşam gelmek lazım.
Saatimiz şu anda 12 gibi. 12'yi geçti. İnsanlar yavaş yavaş gelmeye başladılar. Yani 12'ye öğlene kadar plajlar sakin. 12'den sonra kalabalıklaşmaya başlıyor. Kahvaltımızı ettik, ayvalık tostlarımızı yedik. Az sonra da eve döneceğiz. Bizim saatimiz burada bitmiştir. On y va. Avance. Yeğenimle ne zamandı? Sonbaharda mıydı? Baharda mıydı buralara gelmiştik. Drone uçurmuştuk. Güzel bir yer burası. Haydi. Anne son bir kez denize girsin, ondan sonra eve dönelim. Yeter bu kadar.
Oh là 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 là. Tu vas à la maison maintenant. Tu vas encore dans l'eau ou pas? On va partir. Hein? Tu vas encore dans l'eau? On va partir.
Yani buradaki evler bile çok güzel. Plajın dibi olmasına rağmen sakin, kalabalıktan uzak. Şirin sokaklar. Arkada cadde olmasına rağmen gürültü dahi gelmiyor yani. Değil mi Nora? Elle est où notre voiture? Pas là?
Je sais pas quelle rue.
Non. Dans l'autre. On va là-bas.
Regarde celle-là, comme c'est joli.
<laughs> Bu evi de seviyorum.
Là en haut, c'est bien aussi, ça fait un terrasse, il y a des activités.
Et c'est grand terrasse, c'est beau. Ouais, arabamız burada. Hemen büyük otellerin yanında. Evet, arabamız burada. Gel bakalım, hadi gidiyoruz.
J'ai pris.
Coccinelle. <laughs> Hadi gidelim. Evet, plaj gezintimizi yaptık. Sabah 10'da geldik. Şu an saat 1.30. Bayağı da bir Sakal Beach'te oturduk. Oraları biraz keşfettik. Sabah hali nasıl plajın onu görmek istedik ve size göstermek istedik. Şimdi eve dönüyoruz. Dinlenme zamanı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay. Gidiyoruz.